Ucuz hizmetlerin verildiği, sokakların temiz ve güvenli olduğu, insanların birbirine güvenle baktıkları, severek baktıkları bir kente dönüştürdü. Ve 5 yıl sonra bu kez %60'la seçimleri kazandı. Türkiye'de rekor kırdı. Bu son derece kıymetlidir. O gece Vahap Başkan, Mansur Başkan hangisi önde olacak diye bakıyordu. Neredeyse birbirlerine yakın oylar alarak büyük rekorlar kırdılar. O gece İstanbul'u, Ankara'yı, Adana'yı, Mersin'i, Antalya'yı otobüsün üstünden özel olarak ifade etmiştim. Çünkü ilk kez AK Parti'den ve MHP'den aldığımız ve 5 yıl sonra kaybetmek bir yana oylarımızı inanılmaz arttırdığımız şehirler bunlar. Başkanların cebinde bir tane anahtar var. O da Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarının anahtarı. Başkaları gibi belediyenin kasasına göz dikenlerden değil, Türkiye'nin geleceğine umut olanlardan bahsediyoruz. Vahap Başkan da bütün belediye başkanlarımız da israf yerine hizmet yapan, belediyeye kendi çocuğu gibi bakan, şehirde yaşayan bütün çocuklara kendi çocuğu gibi bakan, bütün yoksullara kendi kardeşine yardım edermiş gibi yardım eden bir anlayışla yönetiyorlar. Türkiye'yi de böyle yöneteceğiz. Bu şehirleri nasıl yönettiğimizi gören milletimiz, işte Vahap Bey'in de elinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Mersin'de bugün milletvekili seçimi olsa kime oy versin sorusunda 5,5 puanlık Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir artış kaydedildiğine ilişkin anket var. Bizim elimizde Vahap Seçer'in bugün seçim olsa %70'le seçileceğine dair anket var. Rekora devam ediyor. Yine en yüksek beğeni oranı Vahap Seçer'de. 60'a kadar çıktı. Tepe nokta sandık artık orayı. Kendi rekorlarını kırmaya devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk 6 ay diye başlayıp anketler bittiğinde 8 ayın değerlendirildiği anketlerde %70 desteğe kavuşmuş noktada. Vahap Başkan bununla da yetişmiyor. Mersin'de kendisine oy vermeyecek kimse kalmayana kadar çalışmaya devam ediyor.
Peki efendim. Çok teşekkür ederim. Sol taraftan devam edelim.
Çok.
Büyükşehir'den altı açılış. Mersin'de sosyal belediyecilik, ilkesel bir anlayış.
Mersin'de hizmet var. Hangi renkten olursan ol, ne olursan ol, kim olursan ol, biz kimsesizlerin kimsesi olacağız. Oluyoruz, olmaya da devam edeceğiz.
Toroslar Kurdali Sosyal Yaşam Merkezi ve Çocuk Gelişim Merkezi. Taziye Evi ile Eğitim ve Öğretimi Destekleme Kurs Merkezi'nin yer aldığı kompleksimiz, bir mahallenin ihtiyaç duyabileceği pek çok imkana sahip. Merkezin zemin katı ve birinci katında 120 erkek, 120 kadın olmak üzere 240 kişilik taziye evi bulunuyor. Merkezin ikinci ve üçüncü katındaysa toplam 250 LGS öğrencisine hizmet verecek eğitim ve öğretimi destekleme kurs merkezimiz yer alıyor. Çocuk Gelişim Merkezimiz ise 80 çocuğumuza hizmet verebilecek kapasiteye sahip. Tarsus Aratos Matematik Evi. Öğrencilerin kendilerini geliştirebileceği, matematiği yaşayarak öğrenebileceği, özenle geliştirilmiş özel bir sistem uygulanan matematik evimiz iki bölümden oluşuyor. Matematik Müzesi'nde öğrencilerin matematiğin tarihsel gelişimini deneyler ve materyaller ile somut bir şekilde pekiştirmesini hedefliyoruz. Matematik Atölyesi'nde ise öğrencilerin strateji oyunları oynayarak sinema salonunda matematik tarihi ve gelişimi ile ilgili kısa videolar izleyerek gelişimini amaçlıyoruz. Toroslar Spor Park ve Çocuk Gelişim Merkezi. Spor parkımız 25 metrelik yarı olimpik açık yüzme havuzu ve vatandaşların spor yapabileceği alanlarıyla sağlıklı bir yaşam için birçok imkan sunuyor. Çocuk Gelişim Merkezimiz ise yemekhane, çocuk oyun alanları, 6 adet atölye ve oyun odası ile 120 çocuğa hizmet verebilecek kapasiteye sahip. Güvenevler Okuma Salonu, Çiftlikköy Neptün İpek Yılmaz Okuma Salonu. 50 öğrenci kapasiteli eğitim kurumlarının yoğun olarak yer aldığı Güvenevler'de bulunan ve 133 öğrenci kapasiteli üniversitelerin yoğun olarak yaşadığı Çiftlikköy'de açtığımız okuma salonlarımızda her gün sabah 7'den akşam 23'e kadar sınırsız çay ve kahve ikramıyla hizmet veriyoruz. Mezitli Çocuk Kampüsü. Mezitli Çocuk Kampüsümüz 7-14 yaş arası çocuklarımızın gelişimlerini desteklemek için 6 atölye, bir çocuk kütüphanesi, geniş sosyal alanlar, açık hava oyun alanları ve çok amaçlı etkinlik alanlarından oluşuyor. Kampüsümüzde yer alan çok amaçlı konferans salonunda ise çocuklarımızın sinema, tiyatro, drama gösterileri, konserler, dans ve ritim çalışmaları gibi etkinliklerle sosyalleşip gelişmesini amaçlıyoruz. Mersin, sosyal belediyecilikle kalkınıyor, özgürlüğün, dayanışmanın, fırsat eşitliği sayesinde geleceğe umutla bakmanın huzurunu yaşıyor.
Mersin'imize, Türkiye'mize, çocuklarımıza hayırlı uğurlu olsun.
Memnuniyetle Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.